Görmüyor musunuz? Gazze'de tam yedi yüz otuz gündür katliam gerçekleşiyor. Dünya İsrail katilileri aranıyor. Gazze'ye sahip çıkmaya devam ediyor. Haydi bu amacına hizmet etmeyen İslam dünyasının lider
Gökten bombalar yağıyordu dondurucu gece.
You know one of the boats very well, the Conscience boat that has been here in Istanbul. It is our lead big ship in this flotilla.
Ve siz bu gemileri çok iyi biliyorsunuz. Bunlardan birisi İstanbul'da zamanında durmuş olan vicdan gemisi. Ve bu, bu filonun baş gemilerinden biri.
We will have ten more boats to break the blockade, and we will never stop sending boats until the Israelis leave Gaza and the people of Gaza, the Palestinians, have their, their Gaza back and the West Bank back.
Ve biz ablukayı kırana kadar bu on gemiyle ve daha fazlasıyla Gazze'ye gitmeye devam edeceğiz.
As Aksa mahzun, Filistinliler mahzun, ne zaman geleceksiniz diye bize soruyor. Dolayısıyla yolumuz açık olsun inşallah. Yürüyüşümüz Kudüs, Aksa ve inşallah Gazze olsun. Yürüyüşümüze Rabbim güç kuvvet versin.
Her zaman biz Türkiye ile aynı tarihimiz var, aynı kültürümüz var. Birinci Dünya Savaşı'nda Gazze şeridinde on beş bin şehit verilmiştir. Çanakkale'de onlarca Gazze'li şehidimiz vardır. iki bin on yılında Mayıs sonunda Mavi Marmara on şehit vermiştir. Ve şu anda Gazze, Gazze, Gazze halkı gerçekten o zaman tüm Gazze'liler e, meydanlara döküldü ve taziye evi yaptı.
Şu anda bu Gazze'li olarak Mavi Marmara şehitleri ve şehitlerin ailelerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Şimdi Gazze'de belki hastanelerin bodrum katlarında, enkazların altında üzerlerine bombalar düşecek diye korunmaya çalışan müminlerin var. Ashab-ı Kehf'in yiğitleri gibi yiğitlerin var. Biz onların niyazıyla niyazda bulunuyoruz. Rabbena heb lena min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşede. Bir çıkış yolu göster ya Rabbi.